Evet arkadaşlar, sanat tarihinin ikinci kısmıyla devam ediyoruz. Değerli hocalarım, en son Osmanlı mimarisinde kalmıştık. Arkadaşlar biz Osmanlı mimarisini erken dönem, klasik dönem ve geç dönem olarak ayıracağız arkadaşlar. Şimdi biz Osmanlı mimarisinde buraya dikkat etmenizi istiyorum. Erken dönem dediğimiz zaman adı üstünde erken dönem olduğu için kuruluş dönemi mimarisidir arkadaşlar. Ve Bursa yakınlarında kurulduğu için Bursa üslubu ön plana çıkmıştır Osmanlı'da erken dönemde. Ve burada İznik Hacı Özbek Camii ilk cami olarak karşımıza gelir. Ve aynı zamanda İznik Süleyman Paşa Medresesi de ilk dönemde, yani Osmanlı'da ilk medrese olarak da karşımıza gelmektedir. Klasik döneme baktığımız zaman arkadaşlar, İstanbul'un fethiyle başlayan sade, abartısız, işlevsel dönemidir. Mesela bu dönemin, klasik döneminin en önemli örneklerinden birisi de Sultan Ahmet Camii olarak karşımıza gelmektedir. Ve Osmanlı'da Mimarlar Teşkilatı dediğimiz bir teşkilat var arkadaşlar. Bu teşkilata biz Ehli Hiref adını verirdik. Yani Mimarlar Teşkilatı'nı Ehli Hiref yönetmekteydi. Şimdi Osmanlı'da yapı türlerine, türlerine baktığımız zaman ilk yapı türlerinden birisi külliyelerdir değerli arkadaşlar. Külliyeler Osmanlı şehirlerinde ve kasabalarında cami merkez olarak birbirlerine bağlı yapılan topluluğa denmektedir. Arkadaşlar örnek veriyorum, burası cami, tamam mı? İşte burası cami. Caminin yanında işte Sıbyan mektepleri var, kütüphane var, imaret var, taphane var, çeşme var, şadırvan var. Bu şekilde cami merkez aldığı için ve içerisinde her şey olduğu için o yüzden külliye ismi verilmiştir arkadaşlar. Osmanlı'da bunu göreceğiz. Şimdi burada dini yapılara baktığımız zaman mesela Edirne Üç Şerefeli Camii var arkadaşlar. Bu cami plan bakımından önceleri erken dönem, klasik dönem ama bin beş yüz otuz sekize kadar Bursa ve Edirne geleceğinde görülen çok kubbeli Ulu Cami tipi Osmanlı Camisi'nin asıl klasik çizgi ve kararlarla kıvama varmasıyla ortaya çıkmıştır diyeceğiz. Şimdi Osmanlı'da dini yapılara baktığımız zaman tekke, zaviyeler ve dergahlar karşımıza gelecek. Bunlar soru değeri taşır arkadaşlar. Biliyorsunuz tekkelerde tarikatların çeşitli mekanlarda faaliyetler görüyorlardı. Hangah dediğimiz kısma dikkat et arkadaşlar. Dervişlerin sohbet ve zikir için toplandıkları mekana biz hangah adını vermekteyiz. Yine buka dediğimiz bir kavram var arkadaşlar. Türbe, zaviye ve özellikle eğitim yeri için kullanılan bir kavramdır arkadaşlar buka. Tasavvuflarda türbe, zaviye özellikle eğitim yeri için kullanılan kavramdır diyeceğiz. Yine diğer yapı çeşitlerine baktığımız zaman Osmanlı'da eğitim yapıları nasıldı arkadaşlar? Mesela yüksek öğrenim olan müesseseler kendi arasında yalnızca Kur'an ve hadis ilmi okutulan mesela Darül Kurralar vardı. Darül Hadis medreseleri vardı. Darül Tıp merke- merkezleri vardı arkadaşlar. Yine ilkokul diyebileceğimiz Subyan mektepleri vardı. Yine önceleri cami ve mescitler içerisindeydi bu Subyan mektepleri. Ancak daha sonrasında külliyelerin içerisinde ayrı bir yapı haline gelmiştir. Sivil yapılara bakalım Osmanlı'da arkadaşlar. Osmanlı'da sağlık hizmetlerini karşılamak için Darüşşifa veya bimarhane denilen, bimarhane daha çok akıl hastaları için kullanılır ve ilk Osmanlı Hastanesi Bursa Yıldırım Darüşşifası'nda, sonra İstanbul'daki ilk hastane ise Fatih Külliyesi'nde olmuştur. O yüzden Osmanlı'daki sivil yapılar da önemli. Yine imaret dediğimiz yer var arkadaşlar. Külliyelerin içerisinde yer alır. Aş pişirilen yerleri ifade eder. Taphane ise arkadaşlar misafirhanedir. Dikkat et. Bedesten, arasta ve çarşılar, dikkat et. Arkadaşlar bunlardan çok soru geliyor. Bedestenler kıymetli eşyaların satıldığı yapılardır arkadaşlar. Bakın, eğer bize kıymetli eşyalar derse bedestene gidebiliriz arkadaşlar. Kıymetli eşyaların satıldığı kargir, muhkem yapılar bizim için bedestenlerdir. Ve kıymetli eşyaların korunduğu ve saklandığı sandıklar vardır. Bu bedesten dediğimiz yapılar dükkanlardan oluşur arkadaşlar ve bu dükkanlarda genellikle kıymetli eşyalar satılmaktadır. Arasta nedir arkadaşlar? Arasta aynı cins malların satıldığı dükkana denmektedir arkadaşlar. Arastalar aynı cins malların satıldığı yerlerdir arkadaşlar. Dikkat et. Tamam. Peki kapan vardı hocam, bir de onu da söyleyelim. Kapan. Hocam ben çok karıştırıyorum dersen arkadaşlar, kapanda aynı cins mallar vardır eyvallah ama toptan satış söz konusudur. İşte gıda halleri gibi düşünebilirsin. Yani ne bileyim e, un kapanı gibi düşünebilirsin arkadaşlar. Burada da bu karşımıza gelebilir. Kargir yapılar vardır arkadaşlar. Yapılarda taş duvarları, taş, tuğla ve beton gibi malzemelerden yapılan kısımlar bizim için kargir yapılardır. Han ve kervansaraya baktığımız zaman hanlar daha çok şehirlerde konaklama ve ticaret merkezlerini, kervansaraylar ise şehir ve kasabalarda yollar üzerine konaklama yapılarını ifade etmektedir. Bakın dikkat et. Hanlar daha çok şehirlerde, kervansaray ise şehir ve kasabalardaki yollar üzerine konaklama ifadesiydi. Sarayları unutmayalım. Osmanlı'da ilk saray Bursa ve Edirne'de inşa edilmiştir. İlk saray. Yine klasik dönemde karşımıza gelecek olan diğer bir saray Topkapı Sarayı arkadaşlar. Unutmayalım burayı. Klasik döneminin en önemli örneklerinden birisidir. Köprülere baktığımız zaman Osmanlı'da arkadaşlar en uzun köprülerden birisi Ergene Köprüsü'dür. Mimar Hayrettin tarafından yapılmıştır. Yine iki bin dörtte yapılan Mostar Köprüsü de önemli bir eserdir.
Osmanlı'da ilk saray Bursa Kale içindedir arkadaşlar, unutma. İkinci saray ise Dimetoka'dadır arkadaşlar. Mimar Sinan eserlerini hatırlayın. Mimar Sinan eserleri Çıraklık eserim dediği Şehzade Camii, Kalfalık eserim dediği Süleymaniye Camii, Ustalık eserim dediği yer ise arkadaşlar Selimiye Camii'dir. Şimdi hocam geç dönem Osmanlı mimarisine baktığımız zaman bin yedi yüz otuzda bin sekiz yüzlü yılları kastetmektedir arkadaşlar. Türk Barok ve Rokoko devri diyoruz arkadaşlar biz bunlara. Yani Batı'nın ön plana çıktığı kısımdır. Yapı hatlarına baktığımız zaman Laleli Camii, Nuri Osmaniye Camii, Beylerbeyi Camii, Eyüp Camii, Çapanoğlu Camii bunlar önemlidir. Peki hocam bu dönemde yani Türk Barok ve Rokoko devri dediğimiz devrin özellikleri nelerdir? Tek ana kubbe kullanılmıştır arkadaşlar. Süslemeler fresko olarak yapılmış, köşeli yapılar yerini oval yapılara yapmıştır. Ve burada bu dönemde minare sayısı azaltılıyor. Çok sorulur mu? Zannetmiyorum. Ama yine dikkat edelim. Türk ampir üslubu. Nusretiye Camii, Ortaköy Camii, Dolmabahçe Camii, Beylerbeyi Sarayı, Dolmabahçe Sarayı bunlar önemli. Ve burada yuvarlak pencereler kullanılmıştır. Ve artık minareler ana yapıdan ayrı kullanılıyor. Seçmeci devirde bin dokuz yüz yılları kapsayan bir kas-, e, kısımdır. Daha çok saray mimarisinde görülmektedir. Belli bir plan tarzı vesaire yoktur arkadaşlar. Ve dikkat et, geç dönem Osmanlı mimarisinde tabii ki de klasik anlatış yerini tamamen batılı üsluplara bırakılmıştır. Lale yetiştirme modası başladı. Barok ve Rokoko gibi Avrupa'dan gelen üsluplar görüldü bu dönemde arkadaşlar. Ve mesela ilk defa Avrupa örnek alarak yapılan saray Dolmabahçe Sarayı'dır arkadaşlar, unutmayalım. Yine bunun en önemli örneklerinden birisi Ağrı İshak Paşa Sarayı'ndaki, Ağrı Doğu Beyazıt'taki İshak Paşa Sarayı'dır. Dikkat et, Osmanlı'da ilk defa ısıtma sistemiyle yapılan saray olarak karşımıza gelmektedir arkadaşlar. Şimdi geldik diğer geleneksel İslami sanatlara arkadaşlar. Bakın bu yazı çeşidi bizim için önemlidir diyeceğiz. Birincisi arkadaşlar hat sanatına bir bakalım. Hat nedir bizim için? Hat sanatı estetik ölçülere bağlı kalıp güzel bir şekilde yazı yazma sanatıdır arkadaşlar. İslamiyet'ten önce bu yazı türüne müsnet yazısı denilirdi. İşte hat sanatı bizim için bu şekilde önemlidir arkadaşlar. İslamiyet'ten önceki adı neymiş? Müsnet yazısı. Ve İslam'dan önce cezim şekli vardı. Ve İslam döneminde bu yazı Küfi yazı olarak isimlendirildi. Hazreti Ali karşımıza gelecek burada Küfe'de olduğu için. Şimdi burada bazı önemli isimler var arkadaşlar. Emevilerde ilk celi hattatı olarak bilinen isim Halid bin Ebul Heyyaç'tır.
Emeviler devrinde yetişen ilk yazı ıslahatçısı Kutbe el-Muharrir'dir. Hat sanatında belli ölçülerde dikdörtgen ve kağıtlara bir hatta varlık ve dik konumda yazılan yazılara denmektedir diyeceğiz. Şimdi şu isimler bizim için önemlidir arkadaşlar. İbn Mukle. Hocam biraz sonra bahsedeceğim Aklam-ı Sitte'yi ilk ortaya atan isim İbn Mukle'dir. İbnül Bevvab ise Aklam-ı Sitte'yi geliştiren isimdir. Yakut el-Mustasimi ise Aklam-ı Sitte'yi sistemleştiren isimdir. Aynı zamanda Kıbletül Küttab ismi de Yakut el-Mustasimi'ye verilmiştir diyoruz. Şimdi geldik arkadaşlar, hat sanatında dikkat et, bizim için altı tane yazı çeşidi dediğimiz önemli yazı çeşitlerinin arkadaşlar. Arkadaşlar bu yazı çeşitleri bizim için önemlidir. Biz bu yazı çeşitlerine altı tane yazı çeşidi olduğu için Aklam-ı Sitte adını vereceğiz. Yani altı tane temel yazı çeşitleri. Buradan soru gelirken genellikle aşağıdakilerden hangisi Aklam-ı Sitte arasında yer alır almaz diyebilir. Arkadaşlar biz bunları e, kodlarken şöyle kodluyoruz arkadaşlar. Mersin T R diye kodluyoruz. Muhakkak, Reyhani, Sülüs, Nesih, Tevki, Rika. Arkadaşlar bu kodlamayı niye bu şekilde yaptım? Hocam aynı zamanda bu yazı çeşitlerinin büyükten küçüğe doğru sıralanması da bu şekilde. Tekrar ediyorum. Mersin T R yazdığımız zaman muhakkak, Reyhani, Sülüs, Nesih, Tevki, Rika. Şimdi bunların büyükten küçüğe doğru sıralaması aklında tuttuğuna göre gel bunlara bir bakalım. İlk yazı çeşidimiz hangisi bizim için? Muhakkak yazısı. Arkadaşlar bakın, muhakkak yazısı en büyük yazı çeşididir. Kalem ucu arkadaşlar büyüktür ve ee, şöyle bir durumdur. Büyük boy Kur'an-ı Kerimlerin yazılmasında ve mimari kitabelerde muhakkak yazısı kullanılmıştır. Bakın muhakkak ki en büyük yazı bizim için budur arkadaşlar. Muhakkak aklımıza tuttuk. Reyhani yazı ikinci yazı çeşidi arkadaşlar. Bu yazı çeşidine neden reyhani diyoruz? Çünkü reyhan çiçeğine benzetildiği için arkadaşlar. Muhakkakın daha ince kalemle yazılan şeklidir. Burası bizim için önemli ve yine bu da Kur'an'ın yazılmasında çokça kullanılmış ama en çok bu değil arkadaşlar. Diğer yazı çeşidi arkadaşlar sülüs yazısı. Sülüs yazısına baktığımız zaman zaten kelime anlamı üçte bir demektir arkadaşlar. Bak sülüs üçüncü yazı çeşidimiz üçte bir demektir. Ve arkadaşlar dikkat et. Küfe yazıdaki düz ve köşeli şekiller burada yerini yuvarlak ve eğri çizgilere bırakıyor. Sülüs yazısının biraz daha geniş yazılmasına celi sülüs adını vermekteyiz. Ve bu yazı çeşidi Ümmül Hutut.
Yazı çeşidimiz de bizim için bu şekilde. Diğer yazı çeşidimiz nesih yazısı arkadaşlar. Hocam dikkat et. Nesih sülüs türünün gövde oluşları bakımından en ilkel olanıdır. Şuraya dikkat etmemiz lazım. Kur'an-ı Kerim, Delail, Enam, hadis kitapları, tefsirler, divanlar hep bu, bu yazıyla yazılmıştır arkadaşlar nesih yazısı. Neden? Çünkü bu kitapları yazmak için, Kur'an yazmak için en uygun olan budur. Ve matbaa gelmeden önce kullanılan yazı çeşidi buydu. Bak ben sana diyorum ki arkadaşlar, matbaa gelmeden önce Kur'an, Delail, Enam, hadis kitapları yazılıyordu. Daha sonrasında arkadaşlar nes edildi. Bak nes edildi. Matbaa gelmeden önce Kur'an-ı Kerim'in yazılmasına en çok kullanılan kitap e, yazı türü nes oldu diyeceğiz. Yine diğer yazı çeşidi bizim için tevki yazı. Arkadaşlar tevki yazı, ben buna mevki yazı diyorum. Neden? Sultanlara ait belgelerin yazıldığı sülüs kalemi kalınlığında yazı çeşididir. Tevki, mevki. Halife ve mezu-, e, vezirlerin mektupları bu şekilde yazılmıştır. Tevki ve mevki kodlamasını unutma. En son yazı çeşidi Rika. Arkadaşlar Rika yazısı bizim için en çok hızlı yazılan yazı çeşididir. Kur'an-ı Kerim'in en sonuna, yazma eserlerinin sonunda dua ve ketebe yazısı söz konusu olduğu zaman bu şekilde yazılıyordu. Ve dikkat et arkadaşlar, hızlı bir yazı çeşididir bu yazı. Ve okunacak bir yazı değildir arkadaşlar. Ve icazet yazısı da, yani hattı icazetle bilinmektedir. Ben burayı kodlarken nasıl kodluyorum arkadaşlar? Rika ne demekti? Zatur Rika. Aklımıza gelsin, korku namazı aklımıza gelecektir. Bakın korkudan hızlı yazmış. Hattı icazet, hızlı yazılan bir yazı çeşittir diyeceğiz. Arkadaşlar bakın Mersin T R kodlamasını kesinlikle unutma. Bizim için önemli, soru değeri taşırdır. Şimdi bir sonraki dersimizde diğer yazı çeşitleri, daha sonra tezhip, bölümler vesaire ve en son soru gelebilecek kavramları işleyip dersimizi bitirmiş olacağız. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın inşallah.